Merhaba, ben Ufuk Celep. Bugün size yazın bronzlaşan teninize çok basit iki ürünle nasıl ışıltı katabileceğinizi göstereceğim. Yaz aylarında özellikle çok fazla makyaj yapmak istemediğimiz zaman bronz tenin üzerine uygulayabileceğiniz NARS Laguna Illuminator ve NARS Copacabana Illuminator'la cildinize ışıltı verebilirsiniz. Bronz olanla hafif yanakları renklendirip birazcık close göz üzerine ışıltı veriyorum. Yanaklara sürdüğümüz bronz ürünü hatta birazcık dudaklara da parmak ucuyla uygulayabiliriz. Cildiniz parlayacaktır. Tek yapmanız gereken bu parlak ışıl ışıl ürünü sürüp çıkmak. Zaten teniniz bronz olduğu için fondöten sürmenize de gerek kalmadığı zamanlarda tek başına bir parlaklıkla makyajınızı tazeleyebilirsiniz. Eğer akşam dışarı çıkacaksanız birazcık daha açık renk olan Nars'ın Copacabana'sıyla belli bölgeleri daha yoğun highlight yapıp daha sağlıklı, daha ışıl ışıl bir ten elde edebiliriz. Birazcık da göz kapağına. Evet, uygulamamızı bitirdik. Aradaki farkı şu şekilde görebiliriz. Işıl ışıl parlayan bir cilde sahip olduk. Sadece tek bir ürünle. Evet, yüzümüze uyguladığımız Copacabana ve Laguna ürünlerini aynı zamanda yaz aylarında dekolteli giyindiğiniz zaman dekolte kısımlarına, özellikle kemiklerin üzerine çok hafif parlaklıklar yaparak daha çekici bir görünüm elde edebilirsiniz. Dilerseniz daha açık renk kullanıp belli yerlere, omuzlara, kemiklere kullanıp parlak bir görünüm elde edebilir. Evet, bronz olanıyla da boyun altına eğer hafif renk vermek istiyorsanız yine ışıltı ve rengi aynı anda verebilirsiniz. Böylece hem bronz tenin üzerinde doğal bir renk olacak hem de cildiniz ışıl ışıl parlayacak. Ve uygulaması oldukça basit. Merhaba, ben Ufuk Celep. Bugün size yazın bronzlaşan teninize çok basit iki ürünle nasıl ışıltı katabileceğinizi göstereceğim. Yaz aylarında özellikle çok fazla makyaj yapmak istemediğimiz zaman bronz tenin üzerine uygulayabileceğiniz NARS Laguna Illuminator ve NARS Copacabana Illuminator'la cildinize ışıltı verebilirsiniz. Bronz olanla hafif yanakları Dekolte kısımlarına, öz-, özellikle kemiklerin üzerine çok hafif parlaklıklar yaparak daha çekici bir görünüm elde edebilirsiniz. Dilerseniz daha açık renk kullanıp belli yerlere, omuzlara, kemiklere kullanıp parlak bir görünüm elde edebilir. Evet, bronz olanıyla da boyun altına eğer hafif renk vermek istiyorsanız yine ışıltı ve rengi aynı renklendirip birazcık close göz üzerine ışıltı veriyorum. Yanaklara sürdüğümüz bronz ürünü hatta birazcık dudaklara da parmak ucuyla uygulayabiliriz. Cildiniz parlayacaktır. Tek yapmanız gereken bu parlak ışıl ışıl ürünü sürüp çıkmak. Zaten teniniz bronz olduğu için fondöten sürmenize de gerek kalmadığı zamanlarda tek başına bir parlaklıkla makyajınızı tazeleyebilirsiniz. Eğer akşam dışarı çıkacaksanız birazcık daha açık renk olan Nars'ın Copacabana'sıyla belli bölgeleri daha yoğun highlight yapıp daha sağlıklı, daha ışıl ışıl bir ten elde edebiliriz. Birazcık da göz kapağına. Evet, uygulamamızı bitirdik. Aradaki farkı şu şekilde görebiliriz. Işıl ışıl parlayan bir cilde sahip olduk. Sadece tek bir ürünle. Evet, yüzümüze uyguladığımız Copacabana ve Laguna ürünlerini aynı zamanda yaz aylarında dekolteli giyindiğiniz zaman